Hepinize merhaba arkadaşlar. KRYZONIA kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, arkadaşlar uzun zamandır ben video atmıyorum. Ee, bazı ufak tefek işlerim var arkadaşlar yani. Çok atamıyordum, zamanım var işte böyle araya bayram girdi. Oraya memlekete falan gittik arkadaşlar. Ondan sonra işte öyle uzun video çeken şimdi daha dün geldik. Bugün çekebildim videoyu. O da internetimiz olmadığı için çekemiyordum. Ama şimdi çek çekiyoruz. Yine başladık. Neyse hemen videomuza geçelim. Let's go. Yani indir hadi. Arkadaşlar bir de çok konuşmayacağım. <clears throat> Biraz boğazım ağrıyor. Evet. Tamam tamam tamam. Ha. Ee, bir şunu açalım. Bir küçük gol atalım. Nereye atsak? Nereye atsam? Karşıma söyleyeyim. Nereye atayım Eralp?
Bence ortaya at.
Tamam artık yaptım. Tamam.
Hayır diyecektim de.
Hı.
Niye dememişim.
Kurtardı. Ne diyecektin?
Sağ at diyecektim de.
Tamam olsun. İyi ki orta yaptım. Üç tane kaldı ya. Arkadaşlar kadromu çok merak ediyorsunuz. Kadrom böyle. Böyle. Bence gayet iyi. Hmm. Bir de şeker yiyorum da ses gelen ama sesim ben şeker sesi gelmedi. Bunu alalım. Ee, ana sayfa. Bunların hepsini bir alalım. Aldık. Geldik. Ne sözleşme? Oo, sözleşme beş diyor.
Oo. Bir tane.
Şöyle reklam izleyemeyiz. Reklam izleyemeyiz. Geçeceğim arkadaşlar.
On
Geçtim. Kötü geldi.
Bir yetmiş yedi.
Açalım. Açalım. Kötü. Kötü set geldi. Sağ bek.
Drop'a gelir mi? Drop'a. Drop'a gelmeyecek. altmış geldi yani. Ha, bitti galiba. Aksi çok bitmemiş ama neyse şu an hiç bakmayacağım. Neyse hemen bir maça gireceğim ama bir kendi deneme maçıma gireceğim. Yok. Bir eFootball ligine gireceğim. Dur yanlış yere. <coughs> Ama ben biraz arkadaşlar kötü oynuyorum ya. Hani çok iyi de oynayamıyorum. Yeneceğiz gibi ya. Şu bir tane daha şeker alayım. Tamam hemen. <coughs> Neyse.
And now, lining up for Fenerbahce.
Biraz kötü oynuyoruz ama olsun. Ha, bu tablette bir sıkıntı var arkadaşlar. Ve üç kere basınca çok bu tablet donuyor. O yüzden donabilir. Ah be. Vur. Aldık topu. Gel. Şimdi Lionel Messi. Şimdi Messi. Ne offside'dasın. Offside'dasın. Vur. Ah be. Olmadı. Kaç günden beri oynayamıyorum şu an. Oynamıyorum ya. Kapattık orayı. Messi. Lionel Messi. Ah be. <coughs> Dışarı çıktı hemen taç bizim. <coughs> Lionel Messi mi kullanıyor? Yok. Şöyle. Şunu şöyle. Şöyle. Ah be. Çok şey vurdum arkadaşlar. Biraz kötü vurdum. Biraz bırakacaktım, bırakamadım.
Ben uzaktan frikik atmayı öğrendim.
Tamam. Şöyle hayır hayır. Tamam. Neden böyle yaptı oyun?
Denilson. Tamam. Uzaktan vursam mı acaba ya? Şöyle. Hayır. Tamam. Yetiştim. Gol mü? Aa, değilmiş, gol sandım arkadaşlar. Pozisyon tekrar arkadaşlar. Yani uzak bir yere atlayacak. Gol! Denilson attı. Denilson.
İşte bu.
The goal scorer for Fenerbahce after thirty minutes is number thirteen, Denilson.
Evet, attık golümüzü arkadaşlar. <coughs> Denilson. Bakın burada pozisyon tekrarı.
Denilson.
Denilson. Beşiktaş girdi galiba ya da bilmiyorum.
Denilson.
Bakayım. Beşiktaş mı yandan mı belli. Göremedim. Şöyle kısa, kısa bir video çekeceğim arkadaşlar. Şöyle aldık. O Mbappe, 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 Mbappe. Ya fake dönecektim. Fake, fake. Hayır hayır hayır. Şöyle aldık. Offside diğerine geldi ya. Bırakma sakın. Tamam. Şöyle. Beckham. Ve Mbappe, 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 Mbappe vurdu. Ah be. Ya hayır ya. Sarı gitti ya. Çok güzel gitti ya. Uzaktan şut deneyeceğim hep. Al uzaktan şut deneyeceğim. Ah. Bakın dondu bak. Heh, tamam geldi. Evet olmadı. Şöyle bir tane şeker alayım.
There will be one minute added time.
Ay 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 tamam tamam. <coughs> İlk yarı bitti. Biz biriz, karşı takım sıfır. <coughs> Şöyle. Van Dijk. Van Dijk aldı tabii, Van Dijk. Virgil Van Dijk. Denilson. Denilson. Hop. Pas atas ya. Yanlış kaydık. Mbappe. Mbappe. Olmadı ya. Bakayım pozisyon tekrarına. Ya pası tekrar niye vermiyor ya? Şöyle Neymar. Neymar. Messi şimdi Neymar koşuyor. Mbappe.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Ah. Ah ya. Uzatma şut denemeyeceğim ya. Şöyle. Bir daha. Beckham vurdu. Korner. Korner. Alkış. Beckham. Sana şakıralım. Şöyle orta. Biraz kötü orta oldu ama. Out. Out. Aa, koyarmış. Ah be. Denizon olmadı. Pes etmek yok. Tak. Ah be. Sarı kart. Sarı kart. Çok kötü kaydım aslında ya. Neymar Junior sarı kart. Evet. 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 Hayır. Onda kaleci kurtardı ya.
Haydi be.
Son anda kaleci ya. Eğer gol olsa çok güzel bir gol olacaktı arkadaşlar ya. Şimdi korner. Vurdu Denilson. Kaleci kurtardı. Bir daha ah vurdu ay. Ah. <laughs> Konuşamıyorum. Out. Beckham. Lan var. Konuşamadım. Virgül Van Dijk. Van Dijk. Van Dijk. Van Dijk tamam. Koş. Van Dijk. Van Dijk. Van Dijk. Van Dijk. Şöyle kaysak. Olmadı. Şöyle. Nuno Mendes. Beckham. Beckham alamadı ya. Dalsanıza. Heh. Denilson Aravas. Olmadı. Hop. Hayır. Şu uzaktan bir gol atmaya deneyeceğim. Eğer topu ayağıma alırsam. Alırsam. E, al artık. Al artık. Al artık tamam. David Beckham.
There will be three minutes added time.
Tamam, bu kim? Neymar. Neymar vurdu. Olmadı. Olmadı. Çok güzel vurdu ama ya. Direkt dibinden içeri galiba. Gel yanına şöyle yap. Abi yakaladık. Vurdu. Gol! Denilson attı. Denilson son dakika golü. Dakika doksan üç.
Tam zamanında.
Brezilyalı Denilson.
The goal scorer for Fenerbahce, number thirteen, Denilson.
Fenerbahçe iki. Diğer takım sıfır.
Denilson. Denilson. Substitution.
Şimdi bitecek galiba. Şimdi başla hemen bitecek. Evet. iki sıfır yendik. Endonezya'ya iki sıfır yendik. Fenerbahçe iki, Endonezya sıfır. İlkten Denilson attı arkadaşlar.
Üçü çektiler değil mi? Evet. Bilmiyorum. Ben şeker alayım.
We are glad to inform you that today's match day programs are available from stands located by the gates.
Seyrettim. Buna da top vermişler. on dokuz tane şut çekmişiz.
I'm sure they will make fine souvenirs.
dokuz tane şutumuz bulmuş. Bir tane gol yapmışız. sıfır offside. üç tane köşe vuruşu. Bir tane serbest vuruş kullanmışlar. yirmi dokuz tane pas kullanmışız. Onu da altmış altı. Başarılı pas biz yirmi beş, onlar elli altı. iki ortalar, ikimiz de sıfır sıfır. Top kesme bizimki dört, onlar üç. Top çalmalar bizimki on üç, on iki sıfır. Onların yedi kurtarışı varmış, bizim sıfır kurtarışı varmış. Ama yine biz yendik. Hadi bakalım. Çıkalım. Hedeflere girelim. Hepsini alalım şunların. Filmini. Şöyle. Sözleşmeye tekrar girelim ama. Bunda reklam diyordu galiba, reklamlı.
İki tane.
İki reklam diyordu galiba. Neyse. Böyle bakayım. Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, çok uzun video olmuş. Hiç haberim yok. Neyse arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bir dahaki video gelmesi için on like arkadaşlar. on like atın. Yeni video gelecek arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Haydi görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.